Bu kadar demokratik, masum ve yani kimseye kırmıyor, kimseye dökmüyor, saldırmıyor. E, üniversitenin bahçesinde, içinde e, bir saat, iki saat protesto yapsınlar. Ne, kime zararlı? Yani sadece bu olayda değil, birçok hadisede İçişleri Bakanı öyle bir laf ediyor ki e gel şimdi bunun altından kalk veya buna e, gel de cevap verme. E verdiğinizde ne oluyor? İşte ortalık e, daha da gerginleşiyor. Şimdi bu hadisede de baştan beri e, çok ciddi e, yanlış konuşmalar ve tespitler yapıyor.